Merhaba diyelim.
Merhaba.
<laughs> Bir daha salla elini. Evet. Şimdi biz kelime ne demek, cümle ne demek onu çalışacağız değil mi? Önce kartlarda gördüğümüz şeyi söylediğimizde bir kelime söylemiş oluyoruz. Sonra onlarla ilgili bir cümle kurduğumuzda da cümle içinde kullanıp uzun bir cümle oluşturmuş oluyoruz değil mi? Şimdi yavaş yavaş bakıyoruz. Burada dursun bakalım. Evet, ne gördük?
Koyun.
Koyun. Koyun bir kelime. Tamam. Peki koyun kelimesini cümle içinde kullan bana.
Koyunlar evde yaşamaz.
Koyunlar evde yaşamaz mı? Sizin evde koyun yok mu? <laughs> Peki hadi bunu kabul edelim kısmen. Şimdi hadi bakalım.
Uçağa bindim.
Kelime nedir? Kelime uçak.
Uçak.
Cümlen nedir? Uçak kelimesini bir cümle içinde kullandığında tık diye cümlen ortaya çıkacak zaten. Bir de az öncekini tekrar söyle, o cümleydi. Biraz önce söylediğin doğruydu. Bir düşün tekrar. Aynısını hadi alayım lütfen. Ne dedin demin?
Uçağa bindim.
Uçağa bindim. Getir elini. Uçağa bindim. İki kelime. Gördün mü? Ne kadar basit. Hadi bakalım ne geldi?
Kalem.
Kalem geldi. Kalem bir kelimedir. Şimdi o kelimeyi cümle içinde kullanalım. İstediğin kadar kelime kullanabilirsin. Ama içinde kalem kelimesi de olacak.
Kalemleri okulda kullanırım.
Kalemleri okulda kullanırım.
Okulda kullanırım.
Uhu, 3 tane kelime kullandın bir cümlenin içinde, gördün mü? Bir cümlede. Şimdi ne geldi?
Kova kürek.
Sadece kova olarak düşünebilirsin. Evet.
Kovaları denizde kullanırız.
Kovaları denizde kullanırız. Bak bu da 3 kelimelik bir cümle. Cümle ve kelime kavramı daima çocuklarda karışır.
Saat
Ayrılmaz. Evet. Saat bir kelime. Bir kelime. Bir.
1.
Parmağını görebilir miyim? Bir. Bir tanecik kelime. Tamam. Bu kelimeyi cümle içinde başka kelimelerle bir arada kullanacağız şimdi. Başla. Hadi.
Saatleri evde kullanırız.
Eminsin. Sadece evde mi olurlar?
Bazen sokaklarda bile büyük saatler vardır. Hiç görmüş müydün? Görmedin çünkü bizim <laughs> ülkede yok. Bazı şehirlerde var. Büyük saatler var meydanlarda. Türkiye'ye gidersen görürsün. Saatle ilgili ne diyebiliriz?
Saatler saatli de var.
Süper. Saatler saatçide var. Bravo. İşte bu kadar basit. Kaç kelimeyle kurdun demin? 3 kelimeyle yine.
Tramvay.
Tramvay. Tramvayla ilgili ne diyebilirsin?
Tramvaya bindim.
Tramvaya bindim. Kaç kelime?
2.
Peki sen hiç tramvaya bindin mi gerçekten?
Bebekken bindim.
Bebekken bindin, evet tamam. Annem bindirdi seni. Ne geldi?
Çatal.
Çatal. Bol. Hı hı.
Çatalla yemek yerim.
Çatalla yemek yedim. Daha uzun bir cümle kurabilir miyiz? Bir tane ben kurayım.
Tamam.
Tamam. Mutfaktaki çekmecede çatallarımız duruyor. Bak 4 kelimelik. Ama daha uzun da yapabilirsin. Bak buraya. Evimizin mutfağında bulaşık makinesinde çatallar yıkanır. Ne kadar uzun oldu. Kaç kelime oldu?
6.
6 kelime oldu. Ha, seninkini koyalım. Ne kadar güzel. 6 kelimelik bir cümle kurdun. Çocukların çoğu kelimeyi, kelimenin cümleyi oluşturduğunu ve cümlelerin kaç kelimeden oluştuğunu çok ayırt edemiyorlar. Dolayısıyla bu tip çalışmaları ondan yapıyoruz. Anlaştık? Şöyle döndürelim seni, birazcık daha iyi dön. Bu daha uygun olacak bize. Hazır mısın kuzum? Evet, şimdi senden uzun uzun doğru cümleler istiyorum. Tamam? Ne geldi? Kelimemiz ne? Kelime ne?
Karpuz.
Kelime karpuz. Hadi bir cümlede kullanalım karpuzu.
Karpuzları yazda kullanırız.
Peki, karpuzları kullanır mıyız? Kullanılan bir şey mi karpuz? Önce onu düşünelim.
Karpuzları yazda yeriz.
Evet, karpuzları yazın yeriz.
Yazda yeriz.
Bir tane de ben kurabilir miyim? Karpuzu pazardan satın alırım. 4 kelime kullandı.
Benim de 4.
5 yaparım o zaman. Yaparım. 5 yaparım. Evdeki karpuzu bıçakla ortasından kestim. Huhu.
5.
<laughs> Ne oldu? Zor mu?
5 kelime.
Tamam, senin yapman gerekmiyor. Tamam mı? Öğretmenler yapar bunları. Öğrenciler seyreder, sonra da onlar düşünerek yapabilirler. Tamam? Hadi bakalım. Çok beğendim ama teşekkür ederim. <laughs> Ne oldu böyle gözlerim büyüdü 5 kelime olunca? Hoşuna mı gitti?
Tamam, sen de yapabilirsin aslında. Bence bunu çok rahat yaparsın. Hadi bakalım. Kim geldi?
Bankacı.
Bankacı geldi. Evet.
Bankacıdan para aldım.
Kaç kelime?
Bankacıdan para aldım.
Bankacıdan, bak kelimeleri iyi ayır. Bankacıdan para aldım. Kaç kelimeymiş? Bankacıdan para aldım.
3.
3 kelime.
3.
Kelimenin hece ile daha iyi ayırt edilmesi adına bu çalışmayı çok uzun yapmanız lazım. Bakın çocuklar ne yapıyorlar? Ekleri ayırıyorlar ya da kelimeleri hecelere ayırarak parmaklarında kelimeymiş gibi sayıyorlar. Bu tip hataları da görmüş oluyoruz. Oho, ne geldi?
Kaşık.
Kaşık en sevdiğim. <laughs> Kelimemiz kaşık. Kelimeyi cümle içinde hadi kullanalım. Hadi hadi hadi, en sevdiğim şey. Yemeğe bayılırım. O da işime yarar. Evet.
Kaşıkları karıştırmak için kullanırız.
Neyi karıştırıyorsun tatlım? Düşün bakalım neyi?
Kaşıkları yoğurdu.
Evet. Tamam, iyi gidiyorsun.
Kaşıkları yoğurdu karıştırmak için alır.
Bak, cümleyi uzun kurmaya çalıştığını anlıyorum. Tamam mı? Saygı duyuyorum. Ama bir toparlayalım. İyi oldu. Bir toparlayalım hemen. Başla. Kaşıkları, yoğurdu karıştırmak için kullanırız.
Kaşıkları yoğurdu karıştırmak için kaşık kullanırız.
İşte bu.
5 kelime.
5 kelime tabii ki. Aferin sana. 5 kelime. Bir daha yap.
Kaşıkları yoğurt için yoğurdu karıştırmak için kullanırız.
Kaşıkları, yoğurdu karıştırmak için kullanırım. Kullanırız, kullanırım. İkisi de olabilir. Oo, çok güzel bir şey geldi. Hindi ile ilgili ne diyebiliriz?
Hindiyi babaannemde gördüm.
O zaman şöyle. Say bakalım ne kadar oluyor. Doğru say.
Hindiyi babaannemde gördüm.
Hindiyi. Evet. Gördüm tek kelimedir. Hindiyi babaannemde gördüm. Gördün? <laughs> Biraz kafiyeli oldu ama.
3.
3 tane. Kim geldi? Okumanı istemiyorum. Okumak yok. Gerek yok okumana. Sen bu kartların hepsini biliyorsun.
Bakkal.
Tamam, elleri getir lütfen.
Gramere uygun, bu çalışmada gramere uygun cümle, kelimenin ne olduğu, bekle bir saniye kuzum, bizi seyredenlere öğretelim, tamam mı?
Bakkaldan.
Kelimenin ne olduğu, kelimenin cümleye nasıl, cümlede nasıl kullanıldığı ve kelimeler bir araya geldiğinde nasıl cümleler ortaya çıktığı ve bunları ayırt ederken nasıl sayılması gerektiğinin öğretilmesi konusunda bu tip çalışmalar çok iyidir. Ve kesinlikle parmakları kullandırmanız lazım. Somutlaştırmanız şart. Havada yaparsanız, akıldan yapmasını isterseniz o zaman anlamlı bir netleşme olmuyor zihinde. Ama parmaklarla bunu ayırt ederseniz çocuk çok daha hızlı kelime nedir, cümle nedir, bir cümle kaç kelimeden oluşur, gerçekten kelime mi bu hece mi diye çok hızlı ayırt edebiliyor. Peki, hadi bakkalla ilgili son cümlemizi kuralım tatlım. Evet.
Bakkaldan yağ aldım.
Peki, hiç yaptığım bir şey, bir de çok önemli bir şey var. Yaşantısından örnek isteyebilirsiniz. Ben şimdi yapmadım, yeni istiyorum. Bakkalla ilgili senin başından geçen bir şey varsa o cümleyi kurabilirsin. Ben diyebilirsin. Ben bakkaldan.
Yoktu.
Yoktur. Peki annen babanın yaptığı bir şey var mı? Annen babanın bakkalla ilgili bir...
Yok çünkü görmedim çünkü annem babam bizi bakkala hiç indirmiyor. Biz hep arabada oturuyoruz, onun için görmedim.
<laughs> Anladım, tamam. Sen buradaki markete de mi gitmedin? Ama orası market tabii, bakkal değil. Şimdi o zaman bakkalla ilgili senin cümleni kabul edeceğim. Hadi. Bir daha söyle. Bakkaldan.
Bakkaldan yağ aldım.
Tamam. Şimdi annen ve baban bakkala indiğinde sen nerede kalıyorsun onu söyle.
Arabada.
Annem bakkala ya da babam fark etmez.
Babam gidince ben arabada kaldım.
Gidince ben... Evet, gördün mü ne kadar uzun bir cümle. Aslında bunu da rahatça yapabilir misin?
6.
6, süper ve çok anlamlı ve doğru çak. Teşekkür ederim. Beni dinledin. Gramere uygun, tam istediğim gibi cümleler kurdun. <laughs> Ne gülüyorsun? Utandın mı yoksa? Sanki utanmış gibisin. Utandın, utandın biraz sanki. Canımsın. Bizi seyredenler senden öğrenecek. Kelime nedir, cümle nedir, kelimenin cümlelerini nasıl ayırabiliriz? Hoşça kalın diyelim mi? Tam pantolonunu rahat bırak.
Evet. Hoşça kalın.
Söylemek istediğim bir mesaj var mı? Hemen verelim. Var mı insanlara bir?
Yok.
Sağlıklı kalın diyebiliriz ama değil mi?
Sağlıklı kalın.
Ne taksınlar?
Maske.
Maske taksınlar. Sen takıyor musun?
Evet.
Peki, teşekkürler. Hoşça kalınız efendim.